Her parti kendine göre bir anket açıklıyor ama benim merak ettiğim gençlerle AK Parti'nin arası şu dönemde çok kötü. Biz sokak röportajı yapıyoruz. Orada da karşılaştığımız tablo bu. Gençlerle AK Parti'nin arasını nasıl düzeltmeyi planlıyorlar? Seçimi kazanmak için bence en gerekli hamle bu olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki gençlerle AK Parti arasında mesafede açıklık var mı? Açık olduğu yerler var, açık olmadığı yerler var. Bunu tamamen gençlerin AK Parti ile hukuku tamamıyla çarpı sıfır demek eksiklik olur. Ancak daha mükemmel olsun demek başka bir şeydir. Bu konuda bizim yapmamız gereken en önemli iş bana göre önce yakın gelecek tarihini doğru okuyarak genç evlatlarımızla kurduğumuz bağdaki dili güncellememiz lazım. Gençler AK Parti'nin dönemine doğmuş yerlileri. Dolayısıyla biz yirmi yaşındaki bir evladımızdan kırkları, ellileri, altmışları, yetmişleri, hatta doksanları, seksenleri bilmesini isteyerek buna göre düşünmesini beklemek yerine bizim bu anlamda ki son derece başarılı işler yapılmış olmasına rağmen bu, bu yapılmış geleceği ilgilendiren, geleceği gelecekte geleceği keşfetmek üzere ve yakın gelecek tarihi üzerinden bugünü okumak ve hazırlık yapmak anlamında onlarca mükemmel paradigma noktasında da güçlü işler yapılmışken bunların nesillerle buluşturulması noktasındaki boşluğu doldurmanın yolu yeni bir dijital dil inşa etmeliyiz. Dijital üzerinden bu dili ulaştıracak mekanizmaları bulmalıyız. Bir de siyasetçilerin sürekli üstenci modellemesinden sıyrılmalıyız. Ben siyasetçiden kastım yereldeki başlayın milletvekilliği düzeyinde. Her zemindeki dilin şu seviyeye gelmemiz lazım. Benim mesela üç tane torunum var. Benim en küçük torunuma asla siz zorla bir şey yaptıramazsınız. Dün tableti izleme vakti geçtiği için tabletini elinden alabilmek ancak onu ikna ederek mümkün oldu. Şimdi bizim başardıklarımızı nesillerin diline dönüştürmemiz lazım. Uzayda yaptığımız çalışmaları eğer biz yirmi yaşında, yirmi bir yaşındaki öğrencilerimize, nesillerimize anlatmakta problem çekiyorsak bunun sorumlusu gençler değil. Bizde, bizim ürettiğimiz dilde problem var demektir. Bu bir. İkincisi empatiyi başarmalıyız. Ne istiyor bu gençler? Benim yıllarca sorduğum soru. Biz nesillerin demokrasi anlayışını, özgürlük anlayışını, hayat anlayışı. Çünkü yepyeni bir dünya var. Artık dijital üzerinden fiziki sınırların tek başına anlamını yitirdiği, devletlerin ağır bir kriz içerisinde olduğu, düşüncelerin kendi tarihlerinde en ağır düşünsel olarak varlık ve yokluk mücadelesi verdiği bir süreçte bizim bireyin dijital üzerinden elde ettiği geniş alandaki özgürlüğü doğru okuyup beklentilerini doğru okuyarak bir anlamda yeni neslin sosyolojisini iyi okumak zorundayız. Şunu söyleyeyim ben size. Şu anda Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın sosyolojik zeminini ayırarak söylüyorum. Bütün siyasi partilerin üzerinde oturduğu sosyolojik zemin sanayi toplumunun sosyolojisi. Bu Sosyolojinin iki bin yirmi üç seçimleri son seçimleridir. Bundan sonra Türk siyasetinin sosyolojik gerçekliği sizin gerçekliğiniz olacaktır. Sizin sosyolojik duruşunuz Türk siyasetinin yeni eksenini belirleyecek. O nedenle özellikle kuşaklar arasındaki iletişimdeki boşluklar da sana doğru olarak bu soruyu sordurtturuyor. O nedenle bir, yeni bir iletişim dili şart. İkincisi empati. Yani bizim kuşak, ben on iki Eylül kuşağıyım. on iki Eylül'ün bütün acılarını yaşamış adamlardan birisiyim. Çok genç yaşta cezaeviyle tanıştım. on sekiz yaşında. Bizim yaşadığımız zamanın ruhu ve aklının ve eşyasının ortaya çıkardığı sosyolojinin son seçimini yaşayacak Türkiye. Buradan bu yeni sosyolojiye bakmaya kalktığınız zaman temas kuramıyorsun. Kuramadığınız zaman da sana bu soruyu sordurtturuyoruz.
Saygısızlık olmazsa bir şey söylemek istiyorum.
Elbette söyle.
Şimdi teknoloji fiyatları aldı başını gidiyor. Bunu Cumhurbaşkanımıza yani baş başa sorma imkanı olan bir genç de oldu. Konuyla ilgileneceğiz dedi. Bir hafta sonra Ö T V zammı geldi.
Yani aslında sizin anlattığınız çok doğru tespitler. Ben de öyle düşünüyorum, sizin gibi düşünüyorum. Fakat zaten arkadaşımızın sorduğu soru ve bu arkadaşımıza bu soruyu sordurtan sizin bunu bilmenize rağmen sanıyorum kadrolarda bilgiye tam olarak vakıf olmayan kişiler de var. Ki bu soru soruluyor ki siz gayet net bir cevap veriyorsunuz sonunda ve arkadaşımız o soruya o şekilde devam ediyor. Siz böyle düşünüyor musunuz? Yani eksiklik olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani eksiklik olmasa bu soru ortaya çıkmaz.
Öyle değil mi? Tamam.
Oğuzhan abi, şimdi ilk defa şöyle bir şey duydum AK Partili bir yetkiliden.
Efendim.
Hani eskiyi yaşadık kuyruk vardı değildi. Hani uyuşmuyor dilini ilk defa duydum, okey. Ama yani hani gençlerle ilgili ne yapacağız denirse bir hafta sonra tersi çıkıyor. Bu parti içinde hiç tartışılmıyor mu?
Ama o kadar da o kadar da değil. Yani tamam, tersi çıkıyor alanları da vardır. Çıkmıyor alan. Arkadaşlar, bütün çarpı sıfır bakarak hayata bakmayalım. Eksiklikler, doğrular ve yanlışlar. Eksiklikler ve üzerine ilave edilmesi gereken doğrular perspektifinden bakarsak sonuçta bu meseleler bizim meselemiz. Kim çözüm üretecek? Biz düşüneceğiz. Kim düşünecek? Siz düşüneceksiniz. Beraber düşüneceğiz. Biz eylem planı ortaya koyacağız. Bu anlamda yeni neslin, kuşakların yeni dünyayla, yeni zamanla buluşmasında, yeni zaman üzerinden kendini ifade etmesinde bir eksiklik varsa çok net bir şey ifade ediyorum ki siyasetin ayrılmaz parçasıdır ve çözülmek zorundadır. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederiz.